İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Hayal satışına devam. Bir toplum ya da bir insan hayalle ne kadar yaşayabilir? Hayale dayalı bir dünya kurup o hayalle gerçeklere sırt çevirirseniz hayatınız ne olur? Nisan iki bin on yedi başkanlık referandumunda ne vaatler verilmişti? Güçlü meclis demişlerdi mesela. Bakın, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bürokratı bile bilgi vermedi o meclise. Başkanlık gelince kutuplaşma bitecek diyorlardı. Burada nereye geldiğimizi size bırakıyorum. Ama ekonomi başkanlıkla beraber istikrar gelecek ve bu istikrar sayesinde büyük yatırımlar başlayacaktı. Yüzyılın Türkiye'si başkanlıkla beraber kurulacaktı. Ne oldu? iki bin on yedi iki bin yirmi iki arası ekonomide bırakın ilerlemeyi, adeta geri viteste hız denemesi yapıyoruz. Ekonomide yıkım üstüne yıkım yaşıyor, sefalet ve yoksullukta fakir ülkelerle yarışıyoruz. Yok diyeceksiniz ki etraf zenginlerle dolu. Zaten asıl meselelerden biri de bu. Fakirden alıp zengine verilen sistemlerde dar gelirlinin durumunu kimse görmez. Onlar kenarlarda, evlerinde acı üstüne acı yaşarlar ama görülmezler. Acı gerçekleri biraz yazalım. bin dokuz yüz doksan dört sonrası ikinci büyük enflasyon şokunu yaşıyoruz. Bu sefer hem enflasyon hem de işsizlik yüksek. Oysa yakın tarihte seksen sonrası böyle bir şok yaşamamıştık. Hem enflasyon hem de işsizlik yüksek olunca bunun yanına bir de dar gelirlinin durumunu koymak gerekir. Bu sefer yüksek enflasyon düşük ücret sarmalına da kapıldık. Temmuz ayı itibarıyla yeni zamlardan sonra ülkemizde asgari ücret beş bin beş yüz lira ve ortalama ücret de sekiz bin otuz lira oldu. Türk İş ise açlık sınırını Ekim ayında yedi bin dört yüz yirmi beş lira olarak açıkladı. Eskiden açlık sınırıyla asgari ücreti karşılaştırırdık. Şimdi ise ülkemizde ortalama ücret artık açlık sınırında seyrediyor. Örnek vereyim. Ekim iki bin yirmi asgari ücret iki bin üç yüz yirmi beş lira. Ortalama ücret üç bin dört yüz üç lira. Açlık sınırı iki bin dört yüz altmış iki lira. Bu iki dönem arasında fark şu. İki yıl önce açlık sınırıyla ortalama ücret arasında yüzde otuz civarı bir fark vardı. Şimdi sadece yüzde yedi fark var. Yüksek enflasyon sayesinde birkaç aya kalmaz ülkede ortalama ücretle açlık sınırı eşitlenir. Zaten Haziran ayında böyle olmuştu. Çalışanlar, dar gelirliler hem işsiz hem de düşük ücrete mahkum durumda. Gayri safi yurt içi hasıladan ücretlilerin aldığı pay yüzde otuz üçlerden yüzde yirmi dörtlere geriledi. Yani zengin daha zengin, fakirse daha fakir oluyor. Kiracılık oranı son on yılda yüzde yirmi ikilerden yüzde yirmi yedilere çıktı. Her dört kiracının yanına bir kiracı daha eklendi.
Millet çocuk bile yapamaz noktaya geldi. Her bir aile daha iki bin on dört yılında iki nokta iki çocuk yaparken ekonomik duruma bağlı olarak geçen yıl bir nokta yetmiş çocuğa düşmüş oldu. Ülke nüfusu bizden artmıyor. Yabancılara verilen kimliklerle ülke nüfusu artıyor gözüküyor. Demografik yapımız hızla bozulmaya devam ediyor. Ama bunların ötesinde bir şey var. Türkiye yapısal yıkım yaşıyor. Yani yapısal olarak kurumlar ve kurullar bozuldukça temel dayanaklarımız da çöküş içerisinde. Yapısal yıkıma Arjantin örneğini verebilirim. Bir zamanlar dünyanın en zengin yedinci ülkesiydi. Şimdi yirmi yedinci sırada. Bugününü kaybetmiş olmasının ötesinde yarınını asıl harcayan ve evlatlarının, torunlarının geleceğini üç beş hazine garantili müteahhide satan anlayışın Türkiye yüzyılı kurmasını nasıl karşılayabiliriz? Daha iki bin on sekiz yılında hele siz bu kardeşinize yetkiyi verin, dövizle faizle nasıl baş edilirmiş derken şu an geldiğimiz noktaya baktığımızda yarınınız emanet etmekten emin misiniz? Hayal satışıyla daha nereye kadar yıkım yaşayacağız? Düşünüyor musunuz? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.